1977'den günümüze uzanan bir başarı yolculuğu. Bugünlere bakıldığında gerçek istikrar adına yola çıkıp, bireysel başarıları kurumsal başarılara dönüştürerek global seviyede bilgi ve teknolojiye yatırımı ilke edinmiş, işbirliği ve güven temelinde istikrarla atılımlar yapılan bir başarı hikayesi. Sürekli değişim ve gelişimi kendine amaç edinmiş olan Altun Döküm, kurulduğu günden itibaren teknoloji alanında hep daha iyiyi hedeflemektedir. Bu değişim ve gelişimi sektöründe en iyi olabilmek ve müşteri memnuniyetini en üst seviyeye çıkarmak için profesyonel bir anlayışla her geçen gün gelişen firmamız, teknolojiye yaptığı yatırımla sektörün öncü markaları arasında yerini almış bulunmaktadır. Altun Döküm, çağın gerektirdiği yeniliklerle döküm ve kalıplama üzerindeki uzmanlığını birleştirerek dökümhane, talaşlı imalat, son kontrol, ambalajlama, sevkiyat ve lojistik yönetimiyle bir döküm fabrikasında olması gereken tüm süreçleri profesyonel bir anlayışla başarılı bir şekilde gerçekleştirmektedir. Yeniliklere açık ve araştırmacı bir marka olan Altun Döküm, parçaya ve parçanın teknik özelliklerine uygun en iyi döküm yöntemini seçerek uzman ekibiyle döküm, kalıp ve model tasarımları, CAD programları ve döküm simülasyonuyla doğrulanan tasarımın kalıp bölümünde yer alan CNC makineleriyle üretimini gerçekleştirmektedir.
Kuruluşundan itibaren elde ettiği bilgi birikimi ve profesyonel çalışan kadrosuyla toplam kalite anlayışı çerçevesinde malzeme kalitesinden sevkiyata, teknolojik standartlardan çalışan kalitesine kadar bir bütün olarak görerek hizmet veren Altun Döküm, tüm üretim proseslerinde son derece gelişmiş ve uluslararası akreditasyona sahip bir süreci başarıyla uygulamaktadır. Müşteri isteğine uygun, birincil kalite ham maddeyle alaşım yapabilme kabiliyeti sayesinde sektörün önde gelen isimlerinden biri haline gelmiştir. Altun Döküm, tecrübe ve bilgisiyle yatırım yaptığı havacılık, savunma, imalat, enerji sanayi gibi önem arz eden sektörlerde teknolojik ve yönetsel olarak uluslararası bir seviyeye ulaşmıştır. Maksimum müşteri memnuniyeti ve profesyonel iş ahlakıyla başarılarla dolu geçmişini geleceğe de taşımaya amaçlayan Altun Döküm, gelişimini artırarak insana ve doğaya verdiği değerle ülkesi için profesyonelce çalışmasını sürdürmektedir. İzlediğimiz profesyonel yaklaşım ve kurumsal kültürle, heyecanımızla, tecrübe ve girişimci ruhumuzla, akılcı yatırımlarımızla, hayata ve insana olan sevgimizle, başarılarla dolu onlarca yılı geride bırakarak bu gelişimimizi sizlerden aldığımız güç ve inançla artırarak var olduğumuz sektörlerde yeniliklerin ve ilklerin markası olmayı sürdüreceğiz. Birlikte büyük başarılara ulaşmak ümidiyle dünyanın her yerinde sizin için varız. Altun Döküm.